Maalesef bazı alışkanlıklar, bazı davranış modelleri bitmiyor. Dün Marmaray'da bir kadın çıktı sahneye. Niye bunu anlatıyoruz? Onu hemen devamını getireceğiz. Beraber yolculuk ettiği, kendi gibi bir kadına başörtülü, sırf başörtülü olduğu için hakaret etti önce. Hatta başörtüsünü açmaya kadar da götürdü. Yani bu bir saldırıya dönüştü. O anlarda yanında duyarlı isimler, insanlar da vardı ve büyük tepki gösterdiler.
Giyimine karışıyorsun lan. Ben senin giyimine karışıyorum. Benim annem de çarşaf. Kimsin lan sen? Evet, onlar kocanıyor.
İddiaya göre yanındaki başörtülü kadının başörtüsünü çıkarmaya çalıştı, Marmaray'ı birbirine kattı. O saldırgana soruşturma açıldı.
Haddini bileceksin lan. Haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Yanındaki kadın da kadın lan. Kim sana laf diyor?
Olayı görenler hemen tepki gösterdi. Saldırgan kadın onlara pişkince karşılık verdi. Sinirler iyice gerildi.
Kırsana. Milletin de giyimine karışıyorsun lan.
Tüm bunların ardından dakikalar önce yanındaki kadının başörtüsüne saldıran kadın o olaydan birkaç dakika sonra kendisiyle tartışan gence giyimine karışamayacağını söyledi.
Milletin de giyimine karışıyorsun lan. Ben senin giyimine karışıyorum. Benim annem de çarşaf. Kimsin lan sen? Evet, onlar kocanıyor.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı olayla ilgili soruşturma başlattı. Şüphelinin kimliğinin tespit edilmesi için emniyete talimat verdi.
Onlar kocanıyor.